Selamlar herkese. Şimdi 7 temel kalite aracından biri olan balık kılçığı analizini anlatacağız. Balık kılçığı analizi ya da diyagram diye Google'da arama yaparsanız böyle farklı sonuçlar göreceksiniz. İşte balık kılçığı diyagramı, sebep sonuç diyagramı ya da ishikawa diyagramı. Hani bulan kalite gurusu diyelim 1943 yılında onun ismiyle de anılıyor. Şimdi balık kılçığı analizi nedir? Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuyoruz? Bunlardan birazcık bahsedelim. Şimdi örneğin herhangi bir kalite problemi var ve bu kalite problemi, hatta birazcık daha somutlaştıralım isterseniz. İşte metal bir parça üretiyorsun, işte bir tane delik delme operasyonu var ve orada işte delik etrafında çapak var. Tamam mı? Şimdi çapak neden kaynaklanabilir? Hani bunu bulmanız lazım. Şimdi sorunu örneğin işte zımbayı değiştirelim, makine parametresini değiştirelim, malzemeyi değiştirelim vesaire, işte bir aparat yapalım, poka-yoke yapalım diye direkt konuya girerseniz yaptığınız, yani aldığınız aksiyon, aldığınız önlem eğer o sorunun gerçek sebebiyle alakalı bir şey değilse sorunu çözemeyebilirsiniz. Yani yaptığınız, harcadığınız parayla kalırsınız. O yüzden benim bir metot olması lazım elimde. Hani değişik şeylerden kaynaklanabilir ya sorun. Hani şurada olduğu gibi. Mesela karşılaşılan problem, düz çizgi çizemedim. Karşılaşılan problem farklı sıkıntı kaynaklarından ortaya çıkabilir. Malzeme olabilir, işte ne bileyim metot, kullandığın makina, operatör, çevre neyse bunlardan kaynaklı olabilir. Dolayısıyla bunları benim böyle metodik şekilde, ayrı bir şekilde görebilmem için bir şablon aslında balık kılçığı. Peki işe nasıl başlıyoruz? Ekibi topluyorsun. Hani önüne böyle buna benzer bir işte form koyuyorsun. Balık kılçığı diyagramını diyorsun ki işte şuradaki şuraya insanla alakalı, hatta şu pardon, insanla alakalı aklımıza gelen sorunları buraya yazalım. Makine ile alakalı gelen neden olabilir? Makineden alakalı. Bu alt alta buraya yazalım. Metotla alakalı olanları buraya, malzeme ile alakalı olanları buraya, ölçüm metoduyla alakalı olanları buraya, çevre ile alakalı olanları da buraya böyle alt alta yazalım teker teker. Tamam mı? Bakın şimdi bunları eğer bu olmasaydı bunu karman çorman bir şey olacaktı. Biri işte operatör yanlış çalışmış diyecekti. Diyecekti ki malzeme yapısı uygun değil diyecekti. Öbürü işte kalıbın efendim verilen delme boşluğu uygun değil vesaire. Çok karmaşık şekilde gelecekti bize. Bu şekilde biz olaya daha metodik yaklaşıyoruz. Tamam mı? Hani dedim ya, delme operasyonundan sonra bir çapak var. Ekibi topluyorum. İnsan, malzeme, metot, insan, Makine, metot, malzeme, ölçüm ve çevreyle alakalı olan sorunları her birini alt alta yazıyorum. Tamam mı? Şimdi devam edelim. Burada da yine benzer bir diyagram var. Şimdi tabii burada en önemli şey, en önemli zorluğu diyelim. Tamam mı? Şimdi mesela aklına bir kök neden, kök neden demeyelim, bir neden geldi. İşte örneğin makine parametresi uygun değil. Uygun ayarlanmamış. Setup hatası var. Şimdi ya bunu makineye mi yazsam, metot mu, acaba işte bunu ölçüm sistemini altına mı yazsam? Bu ayrımı iyi yapabilmemiz lazım. İşte bunu yapabilmeniz için de burada birkaç tane böyle ben örnek hazırladım. Tamam mı? Bunlardan kısaca bahsedeceğim. Şimdi bir aklınıza gelen bir kök neden. Örneğin kalıbın dayaması uygun değil. Öyle bir şey var işte, kalıp üzerinde parçayı koyuyoruz, saç parçayı. Saç parçayı koyuyorum, delme yapıyorum. Onu uygun yerinde olması için bir tane dayama var. Bir tane parça var. Dayama uygun değil. Yani aklına öyle bir neden geldi. Şimdi bunu metoda mı yazacağız, makineye mi yazacağız? Hani diye şunlar olmaz. Bunu karar vermek için bence en doğru soru o şeyden ne bekliyoruz sorusu çok önemli. Tamam mı? Bakın ne bekliyoruz? En kritik soru. Şimdi ben örneklere girince anlayacaksınız. Mesela malzeme. Malzemede ne olabilir? Et kalınlığı yüksek olabilir. Et kalınlığının yüksek olması. Yani 0.5 artı eksi 10'da 1. Ne olacak maksimum? 0.6. Eğer bu 0.6 değil de 0.61 olursa beklenenin dışında bir durum var. Hani o yüzden ne bekliyoruz, tamam mı? Hani ben malzemenin 0.4 ile 0.6 arasında olmasını istiyorum. 0.61 gelmiş. O zaman ben bu nedeni malzemenin altına yazacağım. Tamam. Mesela karbon oranının fazla olması. Okey, bu olabilir. Yüzeyin deforme olması. Yani sacı işte bozmuşuzdur vesaire. Üzerinde çizikler vardır vesaire. Ama bakın şurada bir örnek var. Yanlış malzeme kullanımı. Mesela çok yapılan bir hata. Şimdi adam tutuyor mesela bir balık kılçığı diyagramı hazırlıyor. Balık kılçığı analizi yapıyor. Diyor ki yanlış malzeme kullanımı malzemenin altına yazıyor. Oysa değil. Bizim malzememiz neydi? Efendim işte Erdemir 6224 sacı. İşte bu sacın 0.5 mm olması, karbon oranının şu olması, çekme mukavemeti dayanımı vesaire işte değerlerinin belli bir değerde olması. Biz bunları bekliyoruz. Eğer bir operatör A malzemesi yerine B malzemesi kullanıyorsa bu malzemenin suçu değil.
Tamam mı? Burada diyeceğiz ki operatör diyeceğiz veyahut da işte neyse metot diyeceğiz. Ama yanlış malzeme kullanımını burada malzemeye yazamazsın. Çünkü hani malzemenin bir şeyi yok orada. Malzeme orada yerde duruyor saç. Tamam mı? Buna dikkat. O yüzden ne bekliyoruz? Tamam mı? Benim beklentim et kalınlığı, karbon oranı, işte akma mukavemeti, çekme mukavemeti neyse. Sonra mesela gelelim metot. Tamam. Mesela zımba referanslamanın yetersiz olması. Tamam. Şimdi bakın. Eğer saç metal şekillendirme ile alakalı veyahut da kalıpsal üretimle alakalı bir şeyler biliyorsanız orada mesela işte böyle kılavuz plakaları vardır. Zımba tam o yerinde delme yapsın diye öyle bir işte şey yaparsın, bir plaka yaparsın. Eğer bunun mesela o dayamayı yapmadıysan, tamam mı? Zımba da işte sağa sola kaçıyorsa, tamam, zımba referanslaması yetersiz olması diyebilirsin. Bunu makineye yazamazsın. Neden yazamazsın? Çünkü makine veyahut da kalıba yazamazsın. Makine ve kalıptan beklentim ne? O zımbayı bir yere tutmak, tamam mı? Aşağı indir çıkar yapmak. Şimdi bununla alakalı bir sorun yok ki. Makineden beklenen, kalıptan bekleneni alıyorsun. Burada olmayan bir şeyden bahsediyoruz. Yani sen oraya bir işte kayıt plakası tasarlamamışsın, öngörmemişsin. O yüzden bunu makineye yazamazsın. Mesela bakın, zımbanın aşınması. Zımbanın aşınması metotla alakalı bir şey değil. Zımbanın aşınması makine, kalıp, yani şu makine diyorum ama makine, kalıp, ekipman da diyebilirsiniz. Makineden beklenen, neden? Çünkü zımbanın mesela 10.000 seferde 10.000 efendim adet kullanımdan sonra aşınmasını bekliyorken efendim işte kaplaman yetersiz, malzeme seçimi yanlış vesaire neyse 3000. de zımban aşınmaya başlıyor. Bunu makineye, kalıba yazmamız lazım. Şimdi devam edelim. Ya şu ne bekliyor sorusu çok önemli. Mesela makine kalıp ne yazabilirsin? Zımbanın aşınması. Aynen öyle. Presin yavaş inmesi. Bakın ben presten efendim veyhaut da şöyle söyleyeyim. İşte 3 çok yani yanlış bir şey olacak ama 3 milimetre bölü saniye hızla inmesini bekliyorum. Onu istemişim. Benim ekipmanım, kullandığım ekip, işte ne bileyim hidrolik motor, pneumatik motor neyse bunu sağlaması lazım. Ama ölçüyorum 3 milimetre bölü saniye değil 2 milimetre bölü saniye ile iniyor. Yani benim makinem aslında bana bunu vermesi lazım. Ben ona göre yapmışım ama veremiyor. Yani benim beklentimi karşılayamıyor. O yüzden presin yavaş inmesi makineyle alakalı bir şey. Ama efendim Mekanik pres, özür dilerim. Hidrolik pres mesela seçilmesi. Şimdi hidrolik presle mi delme yapılacak? Ya bu örneklere de çok takılmayın. Hani ben sadece mantığının anlaşılmasını istiyorum. Hidrolik presle mi yapmam lazım? Mekanik presle mi yapmam lazım? Şimdi bu da makineye yazılmaz. Çünkü sen oraya bir hidrolik pres öngörmüşsün. Hidrolik presle delme yapıyorsun. Diyorsun ki oraya ya bu hidrolik presle değil mekanik pres olması lazımdı. Bu makineden değil. Çünkü hidrolik pres sana istenileni veriyor. Peki neye yazacağız bu sorunu? Bunu metoda yazman lazım. Metotla alakalı bir şey, tasarımla alakalı bir şey, yöntemle alakalı bir şey. Tamam mı? Makine kalıbının altında olmaz bu. Ölçü sisteminde mesela referanslama sorunu vardır. Şöyle referanslama sorunu. Sen diyelim ki işte deliğin merkeziyle de alakalı, ölçüsüyle, konumuyla da alakalı bir sorun var. Bunu işte bir aparat yapmışsındır. Aparatta işte ölçüyorsundur ama mesela bir MSA çalışması yapıyorsun. Operatöre bağımlı ciddi bir değişken var. Ölçüm sisteminde sorun var. Yani parçayı her seferinde aynı yerinde ölçemiyorsun, konumlandıramıyorsun. O yüzden referanslama sorunu yazacaksın. Yani ölçüm sisteminin altına yazacaksın. Ortam koşulları mesela sacın işte ambarda diyelim ki çok ciddi işte güneş altında, ısı altında kalıyor hatta nem ortamında, bu ortam koşullarıyla alakalı bir şey. Bunun dışında operatör de mesela eğer sen bir talimat verdiysen, tamam, adama diyelim ki mesela SOP standart iş talimatları vardır. Adama madde madde anlatırsın. O standart talimatı adam birebir çalışıyorsa, tamam, birebir aynı şekilde o operasyonu gerçekleştiriyorsa ve ona rağmen bir şey oluyorsa sen onu operatöre yazamazsın. Neden? Çünkü operatörden beklentimiz ne? O iş talimatına uygun olarak çalışması. Ama eğer operatör iş talimatına uygun çalışmıyorsa sen diyeceksin ki işte talimata uygun çalışmıyor. Veyahut da operatörün işte yeteneği yetersiz, becerisi yetersiz. İşte bu şekilde sizin herhangi bir soruna yaklaşımınız balık kılçığı diyagramında bu şekilde olmalı. Sonra teker teker buraya yazdığınız, diyelim ki 6 tane neden bulduk. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tabii hepsine aksiyon alınacak diye bir şey yok. Bazılarını doğrulayabilirsiniz. İşte diyelim ki karbon oranı fazla olması, gidersin muayene yaptırırsın. Yok kardeşim, karbon oranı uygunmuş dersin. Malzemeyi elersin. Tamam mı? Yani sonrasında bulduğunuz bu diğer nedenleri de üzerine işte bir 5 neden analizi yapıp, tamam mı? Hani neden, neden, neden sorusunu yapıp ondan sonra da bu nedenlerde, bu bulduğunuz fenomenler içinde aksiyon alacaksınız. Balık kılçığı analizi bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.